Merhaba arkadaşlar, Laktozsuz Teknoloji'nin bambaşka bir videosuna daha hoş geldiniz. Bu haftaki videoda Huawei'in en yeni akıllı Bluetooth kulaklığı Huawei Freebuds 5i'yi inceleyeceğiz. Hemen videoya geçelim. Evet, adettendir hemen hızlı bir kutu açılımı ve ardından nedir ne değildir özelliklerini konuşmaya başlayalım. Şöyle kutu açılışımızı yapalım. Şöyle kutumuzu açıyoruz. Ürünümüzün bir kere 3 rengi var. Seramik beyazı, ada mavisi ve nebula siyahı. Şu an bizim incelediğimiz ada mavisi. Kulaklığımızı şöyle kenara attık. Hemen kutumuzun içerisine bakıyoruz. Evet, şöyle bir kutu kısmında da nasıl kullanırım? Type-C şarj kablosu ve ekstra olarak kulak uçları çıktı. Buraya biraz yakından bakın çünkü bunu kulaklık için soruluyor. Şöyle bakın Blue S yazıyor. Small versiyonu. Bir de large yazıyor. Aynısının daha büyük versiyonu. İçerisinde de büyük ihtimalle medium versiyonu takılı. Şimdi kutumuzu kenara koyalım ve kulaklığımızı yakından inceleyelim. Şimdi kulaklık da benim en çok beğendiğim kısım. Bakın bir taş dokusu. Şöyle daha yakından göstereyim. Bir çakıl taşı tadında ve inanılmaz hafif, çok şık, çok orijinal görünüyor kulaklığımız. Ve kulaklığı açtığım zaman da ve sol. Kulakta nasıl duruyor? Hemen onu da göstereyim size. Şöyle sağ, şu şekilde sol. Kulakta da bu şekilde görünüyor. Evet, şimdi cihazın biraz özelliklerinden bahsedeceğiz. Huawei FreeBuds 5i 4i'nin bir üst versiyonu. Bu bağlamda 5 ile 4i arasındaki farka bakarsak da daha küçük ve daha hafif. Onun dışında kulak IP54 su direnci bulunuyor. Bu ne demek? Su sıçramalarına, tere, toza dayanıklı olduğunu gösteriyor. Ama tabii ki bu su direnci kutu için geçerli bir durum değil. Sadece kulaklıklar için geçerli bir durum. Evet, cihazımızda 10 mm dinamik sürücüyle beraber geliyor. Bu da kristal netliğinde sesleri duymamıza vesile oluyor. Yine cihazımızı gördüğünüz gibi şu şekilde kutuyu biraz inceleyelim. Type-C ile şarj oluyor. Herhangi bir telefona bağlamak için de kulaklıklar kutunun içindeyken, yani şu moddayken kapağı açık, kulaklıklar içinde şu kısma basılı tutuyorum ve buradaki ışık yanıp sönüyor. Zaten daha önce bir şey bağlamadığım için beni bağlayın modunda, şu an tethering modunda. Bağlayacağım cihazın modelinin, markasının hiçbir önemi yok. Bahsettiğim bütün özellikler kulaklığın kendi özelliğidir. Bu segmentteki ürünlerde en çok sorulan soru gürültü engelleme. Aktif gürültü engelleme özelliği mevcut cihazımızda ve 42 desibele kadar dışarıdaki bütün gürültüyü engelleyebiliyorum. Bir önceki nesilde, yani FreeBuds 4i'de bu 22 desibeldi. Burada gürültü engelleme kısmında bayağı Huawei'in gürültü engelleme açısından cihazı geliştirdiğini ekstra olarak görüyoruz. Farklı senaryolar mevcut. Ultra mod var, 42 desibele kadar gürültü engelli, çok gürültü olma ortamlar için. Genel modu var. Kafe, restoran ve benzeri yerlerde kullanılabiliyor. Ekstra olarak da rahat mod var. Evlerde ve daha sessiz yerlerde hafif bir gürültü engelleme olarak bu şekilde modları seçebiliyorsunuz. Şimdi bu gürültü engellemeyi nasıl kullanacağım ben? Yakın kameramıza geçelim. Az önce gösterdiğim gibi cihazı bir cihaza bağladım. Şuradaki sensörler sayesinde işlemlerimi yapıyorum. Sensörler ne işime yarıyor? Bir kere yukarı ve aşağı şu kısmı sıyırırsam ses açma ve ses kapama işlevimiz mevcut. Bu bir. İki, çift dokunduğumda izlediğim filmi ya da dinlediğim şarkıyı play ve pause yapabiliyorum. Basılı tuttuğumda gürültü engellemeyi açıp kapatmama vesile oluyor. Yani düz bir Bluetooth kulaklık ya da gürültü engelleme özelliği açık bir Bluetooth kulaklığı basılı tutarak seçebiliyorum. Telefon çaldığında da, biri beni aradığında da tek dokunuşla çağrıyı kabul ediyorum ve basılı tutarak da çağrıyı reddedebiliyorum. Söylediğim gibi hiçbir programa ihtiyaç kalmadan sensörler sayesinde bütün cihazın özelliğini kullanabiliyoruz. Ben buradaki hareketleri özelleştireceğim, cihazı güncelleyeceğim, aktif gürültü engelleme modları arasında geçiş yapacağım diyorsanız bir uygulama yüklemeniz gerekiyor. Uygulamanın adı da AI Life, yani Artificial Intelligence Life, AI Life olarak marketlerde mevcut. Cihazımı az önce gösterdiğim gibi uygulama üzerinden eşleştirip arayüz içerisinde bütün dokunmatik sensörleri özelleştirebilirim ve cihazımı güncelleyebilirim. Cihazın şarjı 28 saat gidiyor. Kutu dolu, fişten çektim cihazı. 28 saat müzik dinliyorum. Ondan sonra fişin yanına geliyorum. Kutuyla beraber olan şarj. Kulaklıklar kulağımdayken müzik dinlersem 7,5 saat müzik dinlerim. Kulaklıkların şarjı biter. Kutuya koyuyorum kulaklıkları. Kulaklıklar şarj olur. Aynı zamanda powerbank'i çünkü biliyorsunuz. Ardından bir 7,5 saat daha müzik dinliyorum. Yine şarj ediyorum ve bu şekilde 28 saatte kulaklıklarda, kutuda tamamen boşalmış oluyor. Tabi bahsettiğim süre aktif gürültü engelleme özelliği kapalıyken. Evet, cihazımız universal bir cihazdır. Bağladığım ürünün ne olduğu, yani tablet mi, telefon mu, televizyon mu, PlayStation mu, Xbox mı hiç fark etmez. Az önce saydığım bütün özelliklerin hepsini yapabiliyorum. Bir erkeklerin çakmak cebi oluyor ya, oraya sığacak kadar küçük. Çift cihaz bağlantısı var mı? Evet. Ve bu çift cihaz bağlantısı nasıl çalışır? Bilgisayara bağlı ve telefona da bağlı. İkisine aynı anda bağlı. Kulaklık devamlı olarak iki cihazı da dinliyor. Hangisinden ses geliyorsa hop sesin kaynağı oradan. Yani siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Bakalım. Şimdi benim sol kulağım doğuştan delik küçük. Zaten bakın sağ kulakta bu şekilde görünüyor. Sol kulağımda benim yapısal olarak bir farklılık olduğu için bilmiyorum, kamera yansıyor farklı görünüyor. Şu şekilde salladığım zaman da hiç kulaktan atma ve düşme gibi bir kısım görünmüyor. Genel olarak hem tüm cihazlarla uyumu olsun, hem tasarımı, hem çift cihaz bağlantısı, 42 desibellik aktif gürültü engelleme özelliği, şarj süresiyle bence tercih edilebilir bir cihaz. Bir sorunuz varsa yorumlarda sizi bekliyorum. Videoya like basarsanız sevinirim. Bu tip videolardan haberdar olmak için de kanala abone olabilirsiniz. Bir başka laktozsuz teknoloji videosunda görüşmek dileğiyle.
Kanalım laktozsuz. Beri gel bak dostum. Geri dön bak coştum. Beğenip geç dostum. Kanalım laktozsuz. Beri gel bak dostum. Geri dön bak coştum. Beğenip geç dostum. İçiyoruz laktozsuz diyemezsin ona GG sus. Geçmiyor günleri pardonsuz. Bir hayat düşün ama patronsuz. Çıkmıyor dışarı kaş kolsuz. Üşüyoruz başkan aşk olsun. Ege'den geldi bu ver dolsun. Biz buradayız ama sen yoksun. Üye ol izle fazla dikizle. Burcu ikizler değil tekizle.